Sana olan sevdam olmayaydı.
Bunlar bacı kardeş bize zarar verir Cerkutay.
Yürümesini bilmeyen it sürüye kurt çekermiş.
Kayıların cehennemi olacağız diyorsun.
Evet. Bu obayı ateşe verir, o balaya da haddini bildirirdim.
Şimdi sahada kan aktı. Yarın canlar gider.
Bala.
Vakti geldiğinde 1000 tane iti alt etmesini iyi biliriz.
Hoşça kal Bala. Osman.
Bala!